Arkadaşlar merhaba. Geçen videoda şurada kalmıştık. Dikey doğrular, yatay doğrular. Hemen söylüyorum. Y eksenine paralel çizdiğimizde eğer bu paralel grafiği yalnız bir noktada kesiyorsa fonksiyondur. Şurada olduğu gibi bakın Y paraleller çizmiş, hep tek noktada kesmiş. Birden fazla noktada kesiyorsa fonksiyon değildir diyeceğiz. Yatay doğru yani x eksenine paralel çizdiğimizde eğer tek noktada kesiyorsa birebir fonksiyondur. Şurada olduğu gibi bakın tek noktada kesiyor, birebirdir. Birden fazla noktada kesiyorsa birebir değildir diyeceğiz. Ben birkaç grafik çizdim. Şimdi onları birlikte inceleyelim. Şimdi şurada birinci grafik fonksiyon mu değil mi? Önce ona bakacağız. Fonksiyon olması için ne yapıyoruz? Y eksenine paraleller çiziyoruz. Y eksenine çizdiğimiz paralel eğer tek noktada keserse fonksiyondur diyeceğiz. Bakın Y çizdim paraleli. Grafiği kaç noktada kesti? Grafiği tek noktada kesti. O zaman mesela y eşittir c doğruları fonksiyondur diyeceğiz. <clears throat> Şuraya geliyorum. Paralel çiziyorum. Paralelin biri üstüne geldiği zaman şöyle çok da belirgin olmasın. Bakın sonsuz sayıda nokta olur. Yani biz bir nokta keserse fonksiyondur dedik. O zaman x eşittir c doğruları yani x eşittir 2, x eşittir eksi 1 doğruları fonksiyon değil. Yani grafiği fonksiyon belirtmez. Buraya geliyorum. Ax artı b doğrularını çizdim. Tek noktada kesiyor. O zaman fonksiyondur diyoruz. <clears throat> Tabii burada tanım kümeleri, değer kümeleri bunlar da önemli. Şu an sadece bunu inceliyoruz. Bakın ikinci bölüme geçtik. İkinci bölümde parabol ax kare artı bx artı c'ler parabol belirtir. Çiziyorum. Y eksenine paralel çizdim. Tek noktada kesti. O zaman bu bir fonksiyondur diyorum. Şuraya geliyorum. Çizdim. Kaç noktada kesti? İki noktada kesti. O zaman fonksiyon değildir diyoruz. Mesela y eşittir x küp bak, eğrisi çizdik. Tek noktada kesiyor. Fonksiyondur. Bunları bilmenizi istiyorum bir de. İşte x eşittir c doğrusu, pardon, y eşittir c, x eşittir c, y eşittir ax artı b, y eşittir ax kare artı bx parabol belirtecek. Bu da parabol ama x eşittir şeklinde. Bu y eşittir x küp <clears throat> orijinden geçiyor.
Bir diğer grup şu. Çember denklemi. Bunun denklemi aslında x kare artı y kare eşittir r karedir. Çemberde işleyeceksiniz. Bakın paraleli çizdim. Kaç noktada kesti? 2 noktada kesti. O zaman fonksiyon değildir diyeceğiz. <clears throat> Y eşittir kök x. Tabii tanım da önemli burada. Mesela kökün derecesi negatif, kökün derecesi çift olduğu zaman içerisi negatif olmaz. Sadece bunu bilin. Bu <clears throat> şurada y eşittir 1 bölü x, x'e 0 ya da y'ye 0 veremezsin. Bunları da bilmenizi istiyorum grafikler içinde. Birebirliği öğrenmek için de ne yapıyoruz? Sadece şöyle göstereyim. Arkadaşlar birebirde de hemen <clears throat> mesela bir tane parabol çizdim. Bir tane de x küp çizdim. Bu y eşittir ax kare artı bx artı c. Bu y eşittir işte x küp eğrisi. Şimdi birebir olduğunu anlamak için ne yapacağız? X eksenine paralel çizeceğiz. Mesela bu bir fonksiyon ama bak çizdim. Kaç noktada kesti? 2 noktada kesti. Fonksiyon ama birebir değil. Mesela x küp eğrisi fonksiyon ama birebir. Dolayısıyla x'e paralel çizdiğin zaman tek noktada kesiyorsa birebir, birden fazla noktada kesiyorsa birebir değildir deyip söyleriz. Bir diğer maddeyi de açıklık getirelim. Örtenliğe. Ondan önce grafik çiziyorum. Şimdi örtenliğe bakalım. Bak şöyle bir tane de anlatmaya çalışayım. Grafikte anlayabilirsek sıkıntımız biter ama inşallah anlarız. Bak şöyle. Şimdi bir tane parabol çiziyorum. Olmadı. Bir daha çiziyorum. Şimdi burası eksi 4, burası eksi 2, 2. Bu y eşittir x kare eksi 4 parabolü. Şimdi arkadaşlar eğer buradaki fx R'den R'ye derse bu fonksiyon çünkü y'ye paralel çizdiğim zaman tek noktada keser. X'e paralel çizdiğim zaman ne olmaz? İki noktada keser. Birebir değil. Da şunu da birebirliği bak şöyle de yapabilirsiniz. <clears throat> Diyelim ki eksi 1 verdim bak. X'e eksi 1 ver. Y eşittir ne gelecek? Eksi 3 gelecek. X'e 1 verdiğinde de y eşittir eksi 3 gelecek. Zaten birebirde neydi? Her elemanın görüntüsü farklıydı ama biz bunu nasıl gösteriyoruz? Diyoruz ki x eksenine paralel çiz diyoruz. Şurada. Tek noktada kessin ama burada zaten iki noktada kesiyor. Hani şunu x eşittir eksi 1 içinde, x eşittir 1 içinde aynı noktada kestiği için bunu söylüyoruz. Birebir değil. Örtene geçiyorum. <clears throat> R'den R'ye derse örten değil. Çünkü örtmesi için değer kümesinin görüntü kümesi olması lazım. Yani şunun R dediğin şey şurası. Burayı örtmemiş ki. Bak burası ne? Nerede açıkta kalıyor? Şu ve sonrası açıkta kalıyor. Şurada x'in herhangi bir değeri için fonksiyon değeri eksi 5, eksi 6 gelmiyor. O yüzden birebir değil. Dolayısıyla yani şu kırmızıyla yaptığım işlemden dolayı örten de değil. Örten değilse içinedir. Peki ne zaman örten olur diye sorarsanız, eğer dese ki f R'den, bak alt sınır ne? Eksi 4. Eksi 4 artı sonsuz dese o zaman bu fonksiyon ne olur? Örten bir fonksiyon olur. Çünkü eksi 4 ve sonrasını tarıyor zaten. Grafiğin içinde yani x'e değer verdikçe buradaki değerler gelir. Bak, 3 verince şurada bir değer gelir. Atıyorum 3'ü vereyim. Bak x yerine 3 yazınca ne olur? 5 gelir. Yani mutlaka bulursun bir tane değer. Sadece bunu yani değer kümesini örtmesi lazım. O zaman örten oluyor. Bilginiz olsun. Şimdi F'ye geçelim. F'de <clears throat> şu grafikleri çözmüştük zaten. Bileşke fonksiyondayız. Bileşke işlemindeyiz. A, B, C boştan farklı birer küme. F A'dan B'ye, G B'den C'ye zaten burada belirtmiş. F X'i Fx'e götürmüş. G de Fx'i GFx'e. Yani gof demek aslında G'nin içinde Fx demek arkadaşlar.
Ve fark ettiyseniz tanım kümesi A, yani F'in tanım kümesini almış. Değer kümesi C olmuş, yani G'nin. Burada da sağdan sola doğru F'in tanımını alır, G'nin değer kümesini alır. Yani GOF'u sorarsa bu şekilde tanımlayacağız. Şimdi GOF demek G içinde Fx demek, FOG demek F içinde Gx demek arkadaşlar. Gelelim önce. Şimdi F2 vermiş, G5'i vermiş. GOF 2 istemiş. GOF 2 demek G'nin içinde F2 demek. Yani G'nin içinde F2 kaç? 5. G'de F5 demek. F5, G5 neymiş? Eksi 1. Direkt buldum. <clears throat> İkinci soruda F'i vermiş, G'yi vermiş, FOG'u istiyor. Önce bulalım. FOG F'in içinde Gx demek arkadaşlar. Yani F'in içinde x eksi 2 demek. Yani F'te x gördüğüm yere x eksi 2 yazacağım. Ne olacak? X eksi 2'nin karesi artı 3 çarpı x eksi 2. Şuradaki f'teki x yerine x eksi 2 yazdım. Açıyorum. X kare eksi 4x değil mi? Artı 3x de buradan gelir eksi x. 4 4 eksi 6 eksi 2 olur. Gof demek G'de fx demek. Yani G içinde fx. Fx ne? X kare artı 3x. Yani G fonksiyonunda x gördüğüm yere x kare artı 3x yazacağım. X kare artı 3x eksi 2. Burada bir şey görmeniz lazım. Gof ya da fog gof'a eşit gelmiyor her zaman. Yani eşit olmak zorunda değil. Eşit olduğu durumlar var ama şu an tanım kümeleri farklı, görüntü kümeleri farklı. Yani kesin, yani değişimi bileşkenin bu değişme özelliğiyle ilgili. Değişme özelliği yoktur demiyoruz ama fog gof'a eşit olmadığı sürece değişme özelliği yoktur deriz. Ha, özel durumlar var. Birim fonksiyon anlatacağız ileride. Birim fonksiyonda konuşuyoruz onu. Ama onun dışında bileşkenin bu şartlarda değişim özelliği yok. Ama kesin değil. Bunu öğrenin. Geldik.
Çözüm örnek 3'e. Fog 2 istiyor. Bak, fog 2 illaki fog'u bulmak zorunda değilsiniz. Bu f'in içinde G2 demek. Önce G2'yi bulursun. 3 çarpı 2 eksi 1'den 5 gelir. Sonunda F5 olur. F5, fx x kare olduğundan F5, 5'in karesinden dolayı cevap 25'tir deriz. Çözüm örnek 4. Bak. Fog 4 7 demiş. Bu şu demek. F'in içinde G4 7'ymiş arkadaşlar. Şimdi gelin önce G4'ü bulalım. Bak, G4'ü buluyorum. Kök 4 artı 1. Kök 4 2, 1 daha 3. Yani soru F3 eşittir 7 oldu. Peki F3 şurada yazıyorum. X yerine 3 yazacağım. 3K artı 2 eşittir 7. Buradan K 5 bölü 3 gelir. Beşinci soru. Şimdi GOF'u vermiş. GOF demek arkadaşlar ne demekti? G içinde fx demek. Yani 6x eksi 1'e eşitmiş. Tamam. Bu dursun. Bir de bana gx'i vermiş değil mi? Peki gx neymiş? 3x artı 2. G'de fx demek. Buradaki x gördüğün yere fx yazarsam burası g fx olmaz mı? Bütün x'lerin yerine fx yazarsın g'de. O zaman ne olur? 3fx artı 2 olur. Bu o zaman bu ikisi birbirine eşit. Yani 3fx artı 2 eşittir 6x eksi 1 olur. Buradan fx ne olur? 2'ye atarsın 6x eksi 3 olur. 3'e bölersin 2x eksi 1 olduğunu söylersin. Çözüm örnek 6'da Fogo istemiş. Ben şöyle yapabilirim bunu. F bileşke G bileşke H şeklinde. Yani önce şurayı alırsam önce Go. Yani G bileşke H'ı bulayım istedim. G'nin içinde H 3x demek. G'nin içinde 3x demek G'de x gördüğün yere 3x yaz demek. Yani 3x'in karesi artı 3x. Dolayısıyla G 3x ya da işte G bileşke Hx oluyor ya burası. Neymiş? 9x kare artı 3x. İşte bunu şurada yazınca F'te bak burası 1, burası 2. F'te 9x kare artı 3x oldu. X yerine yazarsan şuradaki x yerine 9x kare artı 3x artı 2 fogo olur. Bu arada bileşkenin değişme özelliği yok. Birleşme özelliği var. Yani şimdi F bileşke G eşit değil G bileşke F'e her zaman ama şu sadece iki durumlu. Bu değişme özelliği. Yani yer değiştiriyorsa değişme özelliği. Bu da diyor ki F bileşke G bileşke H yerine F bileşke G bileşke H yazabildiğin sürece bileşkenin, şurayı siliyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki birleşme özelliği vardır arkadaşlar. Birleşme özelliği var. Yani paranteze ne yapabiliyoruz? Değiştirebiliyoruz yerine. Dolayısıyla bileşkenin birleşme özelliği var. Değişme özelliği her zaman yoktur diyoruz. Şimdi şurada pekiştirme sorularını yapalım. Mesela fonk 1'i soruyor değil mi? Fonk 1 demek F'in içinde G1 demek değil midir? Evet. O zaman G1'i bulurum. X yerine 1 yazarsam 1 artı 1 bölü 2, 2 bölü 2'den 1. Değil mi? Evet. Sonra soru F1 oldu. Ama bana fx artı 1 verilmiş bak. Fx artı 1 demiş. X kare eksi 2. F1'i istiyorsa ben ne yapacağım? İçeri 1 yapacağım. İçeri 1 olması için x yerine ne yazarım? 0 yazarsam F1 olur. İşte 0'ın karesi eksi 2'den eksi 2 gelir. Dolayısıyla cevap eksi 2 yani Bolu. Dördüncü soru. Ya da sırayla gidelim. Ya da dördü çözün. Öyle aşağı inelim. Şimdi Fog m demek, yani eşittir 7 demek. F'in içinde Gm eşittir 7 demek. O zaman önce Gm'i bulacağım. Bak şurada. Gm demek x yerine m yazmak demek. M artı 1 olur. O zaman şurası f m artı 1 eşittir 7 oldu. Sonra f'te x gördüğüm yere m artı 1 yazıyorum. 2 tane m artı 1 değil mi? Eksi 1 eşittir 7. X yerine m artı 1 yazdım. Buradan da 2 tane m artı 1 eşittir 8. M artı 1 eşittir 4. M eşittir 3. Yani C'den. İkinci soru bize bir fonksiyon tanımlamış. Biz bunları bulacağız. Şimdi f her bir gerçel sayıyı iki katının, yani fx iki katın bir fazlasını 2x artı 1'e götürüyor. G toplamsal tersinin bir eksiğine götürüyor. Yani gx, x'in toplamaya göre tersi nedir? Eksi x, 1 eksi eksi 1'dir. H <clears throat> karesinin 3 eksiğini x kare eksi 3'e götürüyor. Da burada bir şey anlatalım. Arkadaşlar şimdi 2'nin toplamaya göre tersi eksi 2'dir. Ya da eksi 3'ün toplamaya göre tersi artı 3'tür. İşaret değiştirir. Neden? Çünkü sen bir ifadeyi toplamaya göre tersiyle toplarsan toplamanın birim elemanı bulmak zorundasın. Mesela 2'nin çarpmaya göre tersi 1 bölü 2'dir. Çünkü 2 ile 1 bölü 2'yi çarptığın zaman çarpmanın etkisiz elemanı bulman lazım. Ya da 3 bölü 2'nin, hatta eksi 3 bölü 2'nin çarpmaya göre tersi eksi 2 bölü 3'tür. İşaret değişmez sadece. Paylı payda yer değiştirir. Çünkü eksi 3 bölü 2 ile eksi 2 bölü 3'ü çarptığım zaman 1 olması lazım. Çarpmanın etkisiz elemanını bulmam için. Geri dönüyorum. Soruda fog of 3 demiş. Yani bu f'in içinde, g'nin içinde h 3 demek, değil mi? Sırayla hepsini bulacağız. Önce h3'ü bulalım. H3 6. O zaman f'in içinde G6 oldu. Burası 6 olduğu için. G6 Eksi 7 oldu. F'de eksi 7 oldu. E burası eksi 7. F'de de eksi 7 yazarsam F'de eksi 7 ne yapar? Eksi 14 bir daha eksi 13. Yani Denizli olur. Ve şimdi soru farklı bir soru. Şu ana kadar işlediklerimizden. O yüzden ayrı tutup hemen şimdi 2020 tane f var. Tabii burada bir örüntü geleceği kesin. Çünkü yoksa çözemeyiz. Şimdi arkadaşlar fx 2 çarpı x. 2 tane f olsa yani f olsa bu ne demek? F'in içinde fx demek. Yani f'de 2x demek. Yani f'te x gördüğüm yere 2x yaz. 2 çarpı 2x'ten ne oldu? 2'nin karesi çarpı x oldu. Şimdi f1 iken 2 üzeri 1. 2 tane f olunca 2'nin karesi. Üçüncüyü bulalım. Öyle diyelim. Yani f of'u bulalım. Sonra örüntümüzü bulalım. Bu ne demek? F'in içinde f of x demek, değil mi? Yani f'in içinde 2'nin karesi çarpı x. Burada x yerine bunu yazacağım. Yani 2 çarpı 2'nin karesi çarpı x'ten 2'nin küpü çarpı x. O zaman örüntü tamamsa f bir tane iken 2 üzeri 1, 2 tane iken 2'nin karesi, 3 tane iken 2'nin küpü ise 2020 tanesi 2020 2 üzeri 2020 çarpı x olur. Ve geldik burada bunu artık çözeriz. Benzer iki tane çözdük çünkü. FG3 7'ymiş. Önce G3'ü buluruz. G3 3 eksi 2'den 1. Sonra F1 olur. 7. Şurada da 1 yazarsam, x yerine 1 yazarsam F1 eşittir 2 artı m eşittir 7'den m eşittir 5 gelecek. Yani Edirne. Burada da şimdi fonksiyonu bulmam lazım. Şimdi f3 şuradan yazayım. G'nin içinde F3 artı F1. Peki. Önce F3. F3'e bakarsak bak 3 için 4 olur. F3 4. O zaman soru G4 artı F1 oldu. Şimdi G4. Bak G fonksiyonu 4 iken ne olmuş? 4'e 0 noktası. O zaman 0. F1 şurası x1 iken eksi 2 olmuş. Cevap 2. Ve bu şekilde sanırım bileşke için şimdilik sorular bitti. Bir sonraki derste fonksiyonun tersini işleyeceğiz.
Tekrar yapmanızı istiyorum şimdiden ve güzel güzel soru bankasındaki soruları çözmenizi istiyorum. Ondan sonra fonksiyonun tersiyle geçip tekrar yine soru bankasına döneceğiz. Şimdiden başarılar, iyi çalışmalar.